Start'tan hepinize iyi akşamlar. Bugün konuklarımız Mert Sole ile Cenk C. Şakar. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Aslında Cenk C. Şakar'ın gelmesi problem yarattı. Çünkü makyaj malzemelerimizin neredeyse yüzde ellisi e, alnına ve kafasına sürülerek e, tükendi. Mert de ondan pek farklı değildi e, ama olsun, canınız sağ olsun.
Sağlık olsun.
İstediğiniz zaman gelin, bol bol makyaj malzememiz var.
Teşekkür ederiz Hasan Bey.
Estağfurullah, evet. iki bin altıyı geride bıraktık. E, beyefendiler iki bin yedide yarışacaklar. Cenk Türkiye Pist Şampiyonası'nda yarışacak. Bunun yanı sıra özel kupada e, Hakan Dinç'in organize ettiği Mitsubishi Cup'ta mücadele edeceksin.
Evet.
İki ayrı şampiyona kovalayacaksın.
Evet, geçen sene e, Honda Cup'ta İpragas sponsorluğunda şampiyon olduktan sonra bu sene e, otomobiller değişti. Evo dokuzlarla yapılıyor.
Pardon, ben onu söylemedim. Tabii öyle söyle girmem lazım. Haklısın. <clears throat> Geçen yıl şampiyon olmuştunuz. Bu yıl ne yapacaksınız şeklinde.
Teşekkür ederim. E, bu sene de Mitsubishi Evo dokuzlarla şampiyona devam ediyor. Yeni pilotlar var. Dolayısıyla bu sene de yine sponsorumuz Osram'ı en iyi şekilde temsil etmeye gayret <clears throat> ederek e, Evo dokuz Cup'ta yarışacağız. Bir de ek olarak geçen seneki başarıdan sonra İpragas sağ olsun kurumsal olarak bana sponsor oldu. Beni Enerji Team için aldılar. Bu çerçevede de bir Maxi Evo hazırladık. E, bu Maxi Evo'yla da Grup Maxi'yi kovalayacağız.
Bu Maxi Grup Evo'ya geleceğiz. Çünkü o otomobil e, şu anda hakikaten bir hayli sükse yaptı. Daha sokağa çıkmadan.
Evet.
E, ama Mert'e soralım. Mert çok e, uğraştı, çok çabaladı. Oralara saldırdı, buralara saldırdı ve sonuçta galiba Fiesta Cup'ta yarışmaya karar verdi.
Evet, gene <clears throat> zaten geçen sene başladık biliyorsun Fiesta Cup yapmaya. İki senelik bir organizasyondu. Neticesinde geçen yılı başarıyla tamamladık. E, Fiesta Cup'ı şampiyon olarak bitirdik. E, bu sene de ikinci yıl e, aynen Fiesta, Castrol Fiesta Rally Cup yapmaya devam edeceğiz. E, umarım bu sene de başarılı bir sezon çıkarır. E, tekrar şampiyon oluruz diye ümit ediyorum, bakalım.
Çok e, şey statik cevaplar vermektesiniz. E, ben hiç yadırgamıyorum ama tabii biraz da medeni durumlarından söz etmemiz gerekiyor. Özellikle Mert'in. Mert evlilik hazırlığında bu programa birçok baba, oğul, eş, karı, koca geldi rallici. Mert aslında bugün e, sevgilisi, müstak, müstakbel eşi Demet Kapani ile gelecekti ama e, onun toplantısı vardı, gelemedi. Bütün e, son günlerde <clears throat> herkes otomobil parçası bakarken şanzıman, işte e, lastik, sen mutfak, e, salon e, ve yatak odası takımları bakıyor musun? Burası doğru mu?
E, ikisine, <laughs> ikisine birden
Şimdi ben araya girmek istiyorum. Çok çok çok
Değil, doğru mu değil mi?
bakıyoruz, evet, doğru.
özür dilerim. Bir araya girmek istiyorum. Ee, izleyicilerin şunu bilmesi lazım. Mert fiziki olarak burada.
Ama ruhen yok değil mi? Kaybettik.
Ee, Mert'in ruhu var mı onu bilemiyorum. Çünkü e, doğal olarak bir kumanda var ortada. Böyle bir rivayet dolaşıyor.
O kadar oldu mu?
Tabii tabii kumandaya basıldıkça Mert hareket ediyor ve cevap veriyor.
Evet. Şimdi, şimdi bu konuda zaten şeylerim sizlersiniz. Referans aldığım kişiler tabii insan dostlarına en yakın evlilikleri referans alıyor. Dolayısıyla işte bu kumandaları önce sizde gördük ki biz de kabul ettik, yapacak bir şey yok.
O zaman e, senin için yapacak fazla bir şeyimiz yok. Biz iki bin yedi sezonuna bakalım neler olacak. Ama ilk önce iki bin altıya dönelim. iki bin altı Türkiye Pist Şampiyonası'nda e, son yarışta neler oldu? Bugün özet görüntülerimiz onlar olsun. Hafta sonu Meksika rallisi var ama e, biz bir piste göz atalım. Uzun süreden beri izlememiştik. Hem biraz sıcak günler ve nedeni de birazdan daha e, detaylı şekilde aktaracağım. Görüntüleri izleyelim.